Ne diyor?
Billurunu yedigimin salsa, sisi, sosu, sensiz gecen 15 kan kokuyacak geçti.
Billur ne demek oluyor ya? Saçların uzamış kes. Oğlum billur ne demek oluyor?
İzin ver sana gireyim saka saka cukunu zikem.
Oğlum söylesenize billur ne demek oluyor billur? Ben billur kalkavanı biliyorum. Billur kalkavan. Billur kalkavanı biliyorum. Bu nedir oğlum? Bu nedir böyle? Korkuyorum. Bu boyandı mı? Tırsıyorum. Tırsıyorum ama bilgi evim senden tırsmıyorum ya. Sen kankasın ya bu kadar. <laughs> Bu ne lan? Ölünce bak nasıl seviniyorlar bak. Ben ölünce nasıl sevindiler bak. Bak nasıl seviniyorlar bak ben öldüm ya bak bak nasıl bak mutlu oldular bak. Aha gitti orospu çocuğu sonunda diyorlar bak. Hah. Bak nasıl mutlular bak ha. Oh sonunda diyor. Ne oldu diyor. Ne oldu diyor. Ha, hadi bakayım ha böyle zıplatırız diyor bak. Bu şey bu arada benim bir gün yapacağım buluşmadan görüntüler. Buluşmamı cenazemde yapacağız. Evet, Oğuz Sasi buluşması. Ondan sonucuma. Evet. Kokuyor böyle bir şey.